İşte okumak bize bunu sağlıyor. Yüzüklerin Efendisi kitabını okuyanlar var mı aranızda? Filmini izlediniz. Ağırlıklı olarak kitabı okuyanlar filmi pek beğenmediklerini söylüyor. Şunu söylemek istiyorum. Biraz önceki örnekteki gibi sizin hayalinizde canlandırdığınız şey sahne daha büyük. Sizin prodüksiyonunuz daha büyük. Hayal gücünüzün prodüksiyonu daha büyük. Kitap okumanın bize sağlayabileceği en büyük etkilerden, en büyük artılardan bir tanesi bu. Öğrenmenin dışında hayal edebilmek. Çünkü her şey böyle başlıyor. Hayal ederek bir yerlere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bugün istediğiniz her şey olabilecek yaştasınız. Ben otuz iki yaşındayım. Benim için artık dok-, bu saatten sonra doktor olacağım demek bir hayalden başka bir şey değil. Ama aranızdan ben Cumhurbaşkanı olacağım diyen varsa evet olabilir. Bu imkana sahipsiniz. İyi bir okulda okuyorsunuz. Güzel sorular sordunuz. Gözlerinizdeki ışıltıları görüyorum. Bu imkana sahipsiniz ve kendinize yapabileceğiniz en büyük yatırımlardan bir tanesi bu. Çok boşa vakit harcıyoruz. Kendi adıma söylüyorum. Sanırım herkes kendi için böyle bir muhasebe yapmalı. Harcadığımız boşa vakitleri bu yaş diliminde değerlendirirseniz çok faydasını görürsünüz. Çünkü dediğim gibi hayallerin ucu bucağı yok ve her şeye sahip olmak için elinizde her türlü imkan var.